Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Between'in nasıl kullanıldığını anlatacağım. Between'i yine sorgu olarak iki tane sorgu hazırladım. Ürün tablosundaki stok miktarı 100 ile 500 arasında olan ürünleri bulmak istiyorum. Bunun için iki türlü sorgu yazabilirim. Birincisi select yıldız from ürün where stok miktarı büyük eşit 100 and stok miktarı küçük eşit 500. Bunu yazdığım zaman bana gördüğünüz gibi ekmek, bisküvi, kola, ayran, kazak, kalem, kağıt, defter geliyor. Bir de select yıldız from ürün where stok miktarı between 100 and 500. Bunu yaptığım zaman da yine ekmek, bisküvi, kola, ayran, kazak, kalem, A4 kağıt ve defter geliyor. Bunu iki farklı şekilde ürün DAO içerisinde yazalım. Yapmam gereken şey yine metodu tanımlamak. Ne dönecek bana? Liste dönecek. Dolayısıyla ürün listesi diyorum ve find all ürün diyorum. Ürün list by stok miktarı min and max diyorum. Ve burada long minimum stok miktarı ve yine long maksimum stok miktarı diye iki tane parametre alması gerekiyor bu metodun. Bunun için yine Session Factory'de bir Open Session açtırıyorum. Ardından session.create query diyerek sorgumu yazmaya başlıyorum. Select ürün from ürün dedim ve aliasını verdim. Ardından where diyorum. İlk önce üstteki gibi yazdıralım. Stok miktarı büyük eşit ve stok miktarı küçük eşit yazmamız gerekiyor. Stok miktarı, bu da arkadaşlar direkt ürün üzerindeki alanın adını yazmamız gerekiyor. Alt tire yazmak yok. Alanın adını birebir yazdım ve küçük eşittir diyorum. Neyden küçük olması lazım? Maksimum stoktan küçük olması lazım. Ve set parametre diyerek yazacağız bunu yine. Ardından and diyorum. Yine stok miktarı. Bu da büyük eşit olmalı minimum stoktan. Bunu değişken atamam gerekiyor. Ardından query nokta set parametre diyorum. Yine burada yazdığım alias neyse bu ve maksimum stok.
Aynı şekilde set parametre diyorum. Buraya yazdığım alias neyse onu aldım ve minimum stock aldım. Gördüğünüz gibi bu değerin buradaki kolonla falan en ufak alakası yok. Tamamen kendi verdiğim alias. Bununla bunun aynı olmasına da gerek yok. Hatta bunu da değiştirelim. Maksimum olsun. Şu da minimum olsun. Bunu böyle yazdığım anda buradaki alias'ı değiştirmeliyim. Bunu yazdığım anda da buradaki alias'ı değiştirmeliyim. Sorgumu yazdım. Şimdi yapmam gereken şey neydi? Return query nokta list dedik ve bize bir artık list olarak dönmüş oldu. Bunu hemen entity service'e tanımlayalım. Return DAO nokta metodumuzun ismi, minimum stock verdim. Maksimum stock verdim. Şimdi bir tane between app diye bir uygulama açıyorum. Ve yine public static void main'i yazarak ürün entity servisi çağırıyorum. Ve servis nokta find all ürün list by stock miktarı min and max dedik. Minimum 100 olmasını istemiştik. Maksimum da 500 olmasını istemiştik. Listemizi aldık. Listemizi aldıktan sonra ne yapıyorduk? Döngü içerisinde ürünün adlarını yazdırıyorduk. Hatta bunu ek olarak da araya bir boşluk bırakalım. Ürün nokta get stok miktarı diyelim ve stok miktarını da görmüş olalım. Araya da hatta bir tire koyalım. Uygulamayı çalıştırıyoruz. Bize gelen liste ekmek bisküvi kola ayran kazak kalem A4 kağıdıydı. Ekmek bisküvi kola ayran kazak kalem A4 kağıdı defter. Şimdi aynı sorguyu ikinci tarzda, yani between yazarak yazmayı deneyelim. Bunun için yine ürün DAO'ya geldim. İsmini aldım. Bunun ismini de 2 olarak değiştirdim arkadaşlar. Metodun ismi farklı olması gerektiği için. Ve içeride yine yapmam gereken şey buraya kadar aynı.
Bundan sonrası biraz farklılık arz edecek. Where diyoruz. Stok miktarı between ne ile ne arasındaydı? Maximum stock and minimum stock. Bunları aldıktan sonra sorgum tamamlanmış oldu. Yapacağım şey yine buradakinin aynısı ve metodumuzu bitirdikten sonra ürün entity servis içerisinde yine return DAO nokta ikinci metodumuz minimum stock virgül maksimum stock yaptıktan sonra artık tek yapmam gereken application içerisinde metodumu değiştirmek ve tekrar uygulamayı çalıştırmak. Da ikinci bir uygulama çalıştıralım. Evet, çalışmamasının sebebini anladım. Burada and'lerin sırasını yanlış yazdık. Burası minimum stok olmalıydı. Burası da maksimum stok olmalıydı. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğümüz gibi ekmek, bisküvi, kola, ayran, kazak, kalem, kağıt, defter.